Dostlar herkese selam, ben Görkem, kanalıma ve yepyeni video hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi altı ile birlikte gelecek epik oyunculardan bahsedeceğiz sevgili dostlar. Bu epik oyuncular arasında çok önemli bir isim var. Çok ama çok önemli bir isim. Ee, bayağıdır beklediğim bir isim. Herkesin beklediği bir isim. Dostlar bu isim Cristiano Ronaldo'nun iki bin altı iki bin yedi, iki bin yedi iki bin sekiz kartları oyuna ekleneceği söyleniyor. Ee, bazı kartlar da var. eFootball Türkiye paylaşmış. Oradan gördüm. Ee, John Terry, Steven Gerrard, Cristiano Ronaldo'nun iki bin altı iki bin yedi, iki bin yedi iki bin sekiz Prime Cristiano Ronaldo, e, Wayne Rooney'nin iki bin dokuz iki bin on e, kartı gelecekmiş. Gareth Bale'ın Tottenham Hotspur'da, Tottenham'daki kartı iki bin on iki bin on iki. E, zaten on üç ya da on dörtte de Real Madrid'e gitti. E, yüz milyon euroya. E, Gareth Bale, Van Persie, Robin van Persie iki bin on iki kartı gelecekmiş. E, Gareth Bale'ın on iki on üç kartı yine Tottenham'daydı o zaman. E, Luis Suarez'in on üç on dört, iki bin on üç iki bin on dörtte Luis Suarez yanlış hatırlamıyorsam Liverpool'daydı. E, iki bin on dört iki bin on beş Eden Hazard, Prime Eden Hazard'ın Chelsea kartı geliyor. E, iki bin on beş iki bin on altı Riyad Mahrez'in Leicester City'deki Leicester City şampiyon yapan kadrodaki e, kartı geliyor. Muhtemelen Prime'ın Prime'ını gel-, getiriyorlar ya Riyad Mahrez'in. E, John Terry, Steven Gerrard dediğim gibi çok beklediğim isimlerden bir tanesi Cristiano Ronaldo sonunda geliyor. Ben bayağıdır düşünüyorum aslında. E, muht yani çoğumuz böyle düşünüyordur. Gelse gelse bu adam yüz onlarda falan gelir. Seneye de yüz onlu kartlar, yüz dokuz yüz onlu kartlar göreceğimizden e, eminim dostlar. Zaten daha iki bin yirmi beşin sonlarında e, yüz sekizlik Pele getirdiler. Ben Cristiano Ronaldo'nun bu kartını cidden yani ya bekliyorum, yüz on falan olacak net söyleyeyim iki bin yedi iki bin sekiz. Çünkü iki bin yedi iki bin sekiz Ronaldo hiçbir futbolcunun ulaşamayacağı bir seviyedir arkadaşlar. Messi de dahil bu arada ulaşılamayacak seviyede olan. Ee, yani öyle. Şimdi gösterelim. eFootball Informer paylaşmış bunu da hemen Türkçe çevirelim. Ee, Chelsea efsanesi John Terry'nin kendisi Instagram'larda ancak anlaşılıyor. Lütfen henüz heyecanlı resmi değilmiş ama geleceğini söylüyorlar sevgili dostlar. Ee, sızdıran Çin, ha, Çin versiyonu dediğim gibi Çin versiyonuysa e, yani gerçeği yansıtıyor mu yansıtmıyor mu göreceğiz. Bazı futbolcular geliyor. Ama Cristiano Ronaldo'yu cidden yani partner kulübün oğlum, git şu parayı ver al Konami, gözünün yağını mı yiyeyim, gözünü mü yiyeyim, her yerini yiyeyim sen getir şu artık adamı ya. Vallahi bu nedir? Türkiye'ye serverda istiyoruz bu videoda. Ee, Ronaldo'dan falan değinecektim ama Türkiye'ye de cidden server istiyoruz. Eğer çalışma yapacaksanız Ağustos ayında hemen erkenden getirmeniz şart sevgili dostlar.
eFootball Informer'ın paylaşımı bu şekilde. John Terry oyuna ilk defa eklenecek. Ee, Henry de aynı şekilde. Cristiano Ronaldo da aynı şekilde e, Epic ve Big Time'a eklenecek. Bu arada onun dışında şöyle bir durum var. Konami bir etkinlik yaptı. Etkinlikte otuzuncu yıl etkinliği, zaten önceki videomda bahsetmiştim. otuzuncu yıl etkinliğinde yayın sonu şöyle bir şey demişlerdi. Çok istediğiniz bir futbolcuyu bir ankette şey yapacağız demişlerdi. Onun ya Big Time ya da Epic'iydi yanlış hatırlamıyorsam. Onu getireceğiz demişlerdi. Ee, çoğu kişi de muhtemelen Cristiano Ronaldo'yu seçmiştir. Ee, hemen şöyle bir girelim bakalım. Next page diyelim. Yaşım, yaşım yirmi iki. Next page gözünüzün önünde yapayım ben. Ee, kardeşim ne diyor? With country country. Kardeşim Turkey. Türkiye. Nereden oynuyorum? Her yerden oynuyorum ya. Mobil, Steam hiç fark etmiyor. Her yerden oynuyorum. Smartphone, Android, aynen. Ee, buna Türkçem yetmez kral. İngilizcem yetmez. Ne başladığımızdan sistem. Kardeşim e-futboldan beri oynuyorum vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Şunu da çevir. Hemen bunu gösteriyorum. Dikkat edin. Tokyo'daki sunumu ve resmi e-futbol. E-futbol resmi oyun içi bildirim. Dur bir dakika şöyle yapalım. Bir video oyun dergisinde. Dur bir sosyal med sosyal medya kullanıcısı da diyelim. Kendi reklamımızı yapalım. Ee, Türkçe diline çevir. Resmi YouTube kanalı. Bir içerik oluşturucusu. Mev Görkem. E-futbol yazalım. Görkem yazalım ama. <laughs> Ee, az dur, dur bir dakika. Şöyle yapalım o zaman dur. Aynen aynen. Ee, ne diyor? Tokyo futbol bilmem ne cartçur olsun memnun. Çok memnun. Biraz memnun kaldım diyelim hadi. Server ile ilgili bir şeyler demediniz ama yine de memnun kaldım diyebilirim. Tokyo Festivali'nde bilmem ne şampiyonuz. Final ve benzeri. eFootball yirmi beş dünya finalleri eFootball. Bu bölümü izledim. Tamam memnunuz ya. Bir sonraki sayfa. Ha bunu da mı seçelim? Tamam bunu da memnun diyelim. Türkçe dili. eFootball şampiyonu memnun, lütfen memnun kalma nedenlerini seçin. Yayın içeriğini beğendim. Derin. Oyun oynarken görünürlüklerim sunucular hakkında olumlu hislerim var.
Desteklemek istediğim bir oyuncu var. Tamam. Ee, eFootball lütfen memnun kaldığın nedenler. eFootball kullanan FIFA tarafından resmi olarak aynen sunucular hakkında. Allah belasını versin sunucuların. Boş boş konuştular. Derenin e, genel akışıyla istediğimi öğrenebildim mi? Hayır, öğrenemedim. Server hakkında hiçbir şey demediler. Genel sahne sunumu süre boyunca eFootball'dan sahneye çıktı. Bir sonraki inceleme ile ilgili biliyorum, memnun kalmadım. Memnun kalmadım. Yeni efsane oyunculara memnun kaldım. Sunum içeriğini beğendim mi? Beğenmedim. Memnun kaldım mı? Yani kartlarla ilgili memnun kaldım diyebilirim, evet. Ee, şöyle yapalım. Ben seçin. E-futbol hakkında bir arkadaşımla tanıdığımla konuştum. Bir video sitesinde e-futbol oynamaya arkadaşımla tanıdığımdan. E sosyal medya, internet aynen. Tokyo futbol, e-futbol oynamak istememi sağladı falan filan, Inter Milan yalanda olan şeyler. Ne diyor burada? Bunu Türkçe çevirsen oğlum. Hah. Lütfen e-futbolda yer alan zaman isteyeyim. Milli takım oyuncusunu seç. Oyunun yalnızca e-futbolda yer alan aktif oyuncular oy kullanılabilir. Lütfen oyuncunun adını göründüğü gibi Japonca veya İngilizce olarak girin. Türkçe girecek halimiz yok Cristiano Ronaldo'yu. Cristiano Ronaldo. İbnelik olsun diye tam adını yazayım mı? Dur bir dakika. İbnelik olsun diye tam adını yazıyorum. Cristiano Ronaldo Santos Aveiro. Bir dakika, çıkar burada. Ee, Dos Santos Aveiro'yu kopyala şuradan. <laughs> Kopyala. Ronaldo Dos Santos Aveiro. Getirmeye bak. Tam adını yazdım. İbnelik olmasın diye bak. Gene şerefsizlik yapacaksınız siz, biliyorum. Thank you, thank you bir şeyler dedi. Neyse dostlar. Cristiano Ronaldo için de oy verebilirsiniz. Ee, bu linki ben bırakacağım. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Açıklamalar kısmına sabitlediğim zaman YouTube ipinelik yaptığını söyleyebilirim dostlar. Kendinize çok iyi bakın. İstediğiniz bir oyuncu varsa benim tercihim Cristiano Ronaldo'dur. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.